Edirne'den herkese merhabalar arkadaşlar. Sırta yapmış olduğumuz dikim arkadaşlar. Burası sırta dikim. Ağaçlarımız yüksekte. Şu orta yol alçakta. Şimdi burada arkadaşlar size e, iki buçuk metre üç metre büyümüş ağaçların budamasını ve büyümemiş ağaçların bu budamasını ve geçen yıl iki buçuk üç metre dört metre büyümüş tepe budaması yapılmış ağacın budamasını göstereceğim. Al Hüseyin. Şimdi arkadaşlar bu ağacımız iki buçuk üç metre büyümüş. Biz bunu arkadaşlar iki yirmiden tepe budamasını yapıyoruz. Baharda tüm gözler arkadaşlar uyanacak. Ee, bir yirmi, bir elli altına alıyoruz. Ama bu bahçe için arkadaşlar geçerli. Çünkü burası sırta dikim olduğu için e, alt taraf alçakta kalıyor. Burası yüksekte. Şimdi mesela bu ağacımız büyümemiş. Yine bunun taze göz üzerinden alıyoruz. Eğer altlarda göz varsa alttan da alsak olur. Bu ağacımız da aynı. iki buçuk üç metre büyümüş. iki yirmiden tepesini alıyoruz. Yine bu ağacımız da aynı. Şimdi arkadaşlar geçen yıl şöyle anlatayım. Geçen yıl şu ağacımız bunun gibi büyümüş. Ne yapmışız biz? Biz arkadaşlar iki yirmiden tepesini almışız. Yan dallarımız bu şekilde olmuş. Şimdi bunun budamasını yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Burası normalde bir altmış civarında. Ancak aşağısı alçak olduğu için arkadaşlar bunu bırakacağız. Üstteki dalı alacağız. Neden arkadaşlar üstteki dalları alıyoruz biz? Çünkü arkadaşlar bu ağacımız şeftali ağacı değil. Ceviz ağacı. Biliyorsunuz ceviz ağacı çok büyüyor. Bu yan dallar bu şekilde ince kalmayacak. Büyüdükçe büyüyecek ve alt dalı arkadaşlar gölgeleyecek. Gölgeleme yapacak. Onun için biz bunları alıyoruz. Bunu aldık. Yine bu dalımızın altında bir dal var. Bunun yüksekliği de iyi. Şöyle arkadaşlar. Bunu da alalım. Aldık mı? Aldık. Şöyle. Şimdi yine şöyle. Bu daha kalın, bu daha ince. Bu ince olanı alacağız. Bu, bu zaten lidere de yakın. Fazlalığımız var. Şimdi yine yine aynı. Gölgeleme yapacak. Arkadaşlar bunu da alıyoruz. Ne yaptı? iki, dört, beş tane yan dal yapacağız arkadaşlar. Gel Hüseyin. Şimdi şurada yine şöyle bir olay var. Burada yine liderimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Liderimiz gördüğünüz üzere yatmış. Onun için liderimizi de değiştirelim şöyle.
Ne oldu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş yan dal. Şimdi arkadaşlar dışa bakan gözlerden ucalımı da yapalım. Birincisini yaptık. Yani ağacımıza şekli gözlerden de veriyoruz. Gel Hüseyin. Şöyle dışa bakan gözlerden. Bunu da bu şekilde verelim. Etti böyle. Şöyle bunu da bu şekilde verelim. Şurayı bir düzeltelim. Şimdi şunu da alalım. Liderimize de arkadaşlar kuzey tarafındaki gözden alacağım. Nereden? Mesela şurası kuzeye bakıyor. Buradan alalım. Hüseyin şöyle döner misin etrafına? Biraz şeyden uzaktan dön. Belli olsun ağacımızın şekli.